Karaca, Arzum, Noblife, Maas ve daha birçok markanın buluştuğu yer Maas Center'dayız sevgili izleyicilerimiz. Gudrunstrasse yüz doksan altı numaradayız. Maas Center biliyorsunuz her şeyde yüzde elli indirime girmişti. Bu indirimimiz bitti ama bazı ürünlerde yüzde elli indirimimiz ve yüzde otuz indirimimiz devam ediyor. Maas Center'a mutlaka uğrayın, bu indirimlerden faydalanın. onuncu Viyana Gudrunstrasse yüz doksan altı numarada. Sevgili izleyicilerimiz görüyorsunuz çoğu ürünlerde yüzde elli kampanyamız devam ediyor. Maas Center'da indirimler, kampanyalar bitmek bilmiyor. yüzde otuz, yüzde elli, hatta bazı ürünlerde yüzde elliden de fazla özel indirimler var. Gelin bu indirimlerden mutlaka faydalanın. Arzum, Korkmaz, Noblife, Maas ve Karaca. Bütün markaların buluştuğu yer Maas Center. onuncu Viyana Gudrunstrasse yüz doksan altı numarada. Gelin farkı siz de fark edin. Sevgili izleyicilerimiz dedim ya, çoğu ürünlerde yüzde otuz ve yüzde elli kampanyamız devam ediyor. Yeni ürünler de geldi. Bu ürünleri görmek için mağazamıza mutlaka uğrayın. Karaca, Arzum, Korkmaz, Noblife, Maas gibi birçok markanın buluştuğu yer burası sevgili izleyicilerimiz. onuncu Viyana Gudrunstrasse yüz doksan altı numarada. Gelin farkı siz de görün.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.